Adıyaman Belediyesi ile Ben Bir Sen arasında yapılan görüşmeler neticesinde belediyede çalışan memurların sosyal denge tazminatı konusunda anlaşma sağlandı. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'ı makamında ziyaret ederek iki bin yirmi bir yılında Adıyaman Belediyesi'nde çalışan memurların sosyal denge sözleşmeleri üzerinde görüşmeler gerçekleştiren Ben Bir Sen Adıyaman Şube Başkanı Mahmut İnan ile Ben Bir Sen Adıyaman Şube Başkan Yardımcısı Mahmut Yalçın'ın Başkan Kılınç'la yaptığı görüşmenin olumlu sonuçlandığı açıklandı. Yapılan anlaşma sonunda kısa bir değerlendirmede bulunan Belediye Başkanı Kılınç, personelin ekonomik hayat koşullarının iyileştirilmesine yönelik anlaşma sağlanan sosyal denge tazminatının alın teri döken tüm personele hayırlı olmasını diledi. Sendika temsilcileriyle anlaşmadan duydukları memnuniyeti dile getiren Başkan Kılınç'a teşekkür etti.